Güzellik işareti fikrimiz birleşiyor mu? Bu hangi filtre böyle?
Bu filtre değil, bu...
Bu Alacakaranlık Parıltısı.
Dinle. Sana babamın ölüm döşeğinde bana verdiği nasihatları vereceğim. Kışın yaşa taşa başa oturma. Rakıdan önce zeytinyağlı ile altlık yap.
Baba baba nasihate bak, canına yanayım ya.
Bilardoda ince gör. Okeyde taş çalma. Arabayı ilk çalıştırmadan gaza fazla abanma. Egzozu karartırsın.
Kimle konuşuyorsun?
Sabah kalkınca ilk iş gerin.
Bunu bilemez.
Ayrıca kuzu sesi M. Rafadan yumurta alakok.
Engin hayal dünyamızda.
Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni. Her yerde sen vardın, taktikler bitti bitti mi? Şov yapma, şov yapma, fark etmez anladık seni. Her yerde sen vardın.